Bu şeker ister misin?
Evet.
Gerçekten yiyecek misin? Ama sana bir şey soracağım. Bak şimdi bekle. Bu diş kimin o zaman? Onu söyle bana.
O Devran'ın.
Devran'ın mı? Ya bu diş burada duruyor. Böyle kalmış. Peki bir şey soracağım. Dur dur. Bu telefonumu kim kırdı?
Ben.
Sen mi? Niye kırdın? Sana bir zararı mı vardı? Hadi alo de babaya bakayım. Alo.
Alo anne.
Anneyle konuş haydi bakalım, güle güle. Söyle bakalım. Anne ile baba Devran'la Onur'a ne aldı? Hop, bu senin.
Bu ne?
Aç bakalım. Hop, bu da senin.
Afiyet olsun.
Ya hiç teşekkür falan hiçbir şey yok. Teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim şimdi. Kimi biliyor musun? Devran'la Onur'u göstereceğim. Ama bir bakın bak. Nerede onlar? Bakın. Oo, çilek yiyorsunuz. Şşt, formalar bakayım, formalara bakayım, formalara bakayım. Wow, siz Fenerbahçeli mi oldunuz ya?
Abi seninki üçüm.
Ya ben Beşiktaşlıyım ama anne Galatasaraylı. Siz nasıl Fenerli oldunuz böyle? Çilekleri getir. Çilekleri yediler. Çilekleri yediler. Bana da ver. Arkadaşlar Onur nereye çıktı? Bakın Onur itfaiyeci oldu. Yangına gidecek. Onur nereye gideceksin sen? İtfaiyeci mi oldun? Yangına mı gidiyorsun? İyi tamam, hadi görüşürüz. Bu diş kimin? Aç. Hayır, aç bakayım. Hayır, senin dişin değil. Annenin mi? Senin mi? Değil mi? Bu diş kimin?
Benim.
Şeker. Onur hasta hasta balkondan su mu dökeceksin? Sakın su dökme balkondan Onur. Onur sakın dökme Onur dedim. Onur çiçekleri sulayacakmış. Özür dilerim Onur. Ön yargılardan kurtardın beni. Çok teşekkür ederim Onur. Tamam, burayı da ısla Onur. Burayı da ısla. Tamam, çok güzel olmuş. <gasps> Onur ya. Yine balkondan döktün. Onur, Onur, Onur. Abin var ya bütün abur cuburları almış yiyor. Gel de bak. Annene bana vermiş, sana vermemiş sanki. Koş Onur koş. Sensiz abur cubur yenilir mi? Koş bakayım. Bak <gasps> bütün abur cuburları önüne almış bak. Gördün mü? Bütün abur cuburları önüne almış yiyor. Annem vermiş.
Bana niye kızıyorsun? Ben ne yaptım? Baban Verdim ya ona da.
Sana vermedi mi? Baban aldı koydu. Niye beni hemen şikayet ediyorsun? Şaka yaptım şaka. Şaka yaptım.
Onur ne yapıyorsun? Onur ne yapıyorsun? Patlayacak balon. Onur balonu ne yapıyorsun? <laughs> Slime değil oğlum. Patlamıyor mu? Onur yapma, korkuyorum. Patlamadı bak. Bakalım olacak mı? Ay, patladı işte.
Onur, sana birkaç soru soracağım şimdi, tamam mı? Su mu istersin yoksa portakal suyu mu?
Su. Peki o zaman Onur su mu, vişne suyu mu? Yine mi su? Peki sonuncusu geliyor o zaman. Onur su mu, elma suyu mu? Yine mi su? Onur ne versek su seçtin. O zaman al iç bakalım. Açalım. Al iç bakalım bir yudum su. En sağlıklısı su. Siz de çok su için çocuklar. Onur su içmeyi çok seviyor. Onur yine ne yapıyorsun buzdolabında? Ne arıyorsun Onur orada? Çıkar mısın? Bak bak. Yumurta! Ya Onur beni korkuttun ya. Ne yaptın oğlum? Yumurta şakası mı yaptın bana? Gerçek yumurta attın zannettim. Onu ne zaman koydun sen buzdolabına? Bakın Onur bu sahte yumurtayı koymuş buzdolabına. Yere atma şakası yaptı anneye. Al senin olsun.
Onur sana abur cubur aldım, koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bak bu şekerler senin, bu hüppeli senin, bu meyveli yoğurt senin, bu meyveli yoğurt Devran'ın, bu meyveli yoğurt senin, bu meyveli yoğurt abinin, bu ayıcık ne? Bu ayıcık da senin, bu kolalı senin, bu abinin, bu senin, bu da senin, bu da senin, bu da senin, bu da senin. Sana?
Bana ne kaldı? Şu sakızı alabilir miyim?
Sana mı? Hadi. <laughs> Vermedi.
Hey yo.
Bana bir şey yok mu?
Yo.
Babayı bekle oğlum, babayı bekle. Devran'ın yanına gidiyoruz. Devran salonda arkadaşlar. Şimdi salonu hep beraber göreceğiz. Bekle, anne nerede? Bak anne de buradaymış. Salona geldik. İşte Devran orada. Onur dur, Onur, Onur, Onur kaç. Onur dur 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 dur. Dur Devran, Onur. Onur geliyor, Onur geliyor. Kutuda ne verecek? Jelibon. Anneye de jelibon.
Bana hepsi ver.
Hop. Abiye de jelibon. O zaman Onur'a alkış.
Baba.
Alabilirsen sana topi top şeker. Alabilecek misin bakalım? Hadi Onur, yapabilirsin. Hadi Onur. Evet evet evet, yukarı kaldır, yukarı kaldır. Kaldır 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 kaldır. Çek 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 çek. Aldı aldı, ben aldı sayıyorum. Aldı.